Evet arkadaşlar, FIFA çekeceğim bugün sizlerle. Dün Fortnite çekmiştim, hatırlarsınız. Hatırlayamayabilirsiniz. Şimdi kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Öyle oldu gibi ya, değil mi? Evet, biraz daha kaydırırsak. Şöyle tam oldu gibi. Tamam arkadaşlar. FIFA 23'üm var arkadaşlar. Ne kadar olursa o kadar. PlayStation Plus'ım olduğu için bu sezon, yani bu sene EFC 26 almak istiyorum PlayStation Plus'tan. Bu arada haberiniz olsun, PlayStation 4'ten oynuyorum. Söylemiştim zaten önceki videoda. Evet, kadrom böyle. Güzel bir kadrom var. Santrafor'da Mbappe, Osimhen, Rodrigo, Rice James, Konate, Militao, Hernandez, Nico Williams, Wirtz, Bellingham, kalede Ederson. Yedeklerde böyle. Yedekleri çok doldurmadım çünkü ben genellikle yedek kullanmıyorum. Şöyle bir şey yapalım. Ben simüle ediyorum. Normalde maç oynamıyorum zaten. Maç oynayacağım için bugün sizinle birlikte ayarlardan şey yapalım. Benim oynadığım mesela, dur yanlış yaptık. Şimdi burada zorluk seviyesi amatörde simüle ediyormuşum. Yarı pro mu profesyonel mi? Yarı pro seçtim. Seç. Lan Allah. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Karışıyor. Fortnite oynadığım için onun tuşlarına alışmışım. FIFA'daki gibi olmuyor. Düzelttik mi? Bakalım bir daha bir. Bakalım, evet, tamam. Şimdi simüle edelim. Önemli bir maç varsa ona bakalım. Şimdi bakacağız. Şampiyonlar Ligi maçlarına önem veriyorum. Sporting Lisbon maçına gidelim. Rangers maçını alırız zaten büyük ihtimalle. O 1-0 Adana Demirspor maçı. Yani saçmalık ya.
Giresunspor 3-0 rahat. Yani Adana Demirspor ne alaka ya? Yenildik. Oo, Rangers'a da yenildik. Takımdan birisi mi satıldı? Ne oldu? Allah Allah. Ederson'u mu sattınız? Yedek kaleci mi oynuyor? Oğlum ya, çok sinir oluyorum böyle şeylerde. Yenebileceğimiz takımlar var. Allah Allah. Ama yenemiyoruz arkadaşlar. Saçma. Bak, Ankara Gücü'yle berabere kaldık mesela. Saçma. Ligde kesin ikinci olacağız. Kadroda birisi mi? Ederson yerine Konate, Rice, James, Milton, Hernandez, Nico Williams artmış bile. Mbappe, Osimhen, Rodrigo, Bellingham ve kadro artmış bile yani. Dur bakalım bir. Şampiyonlar Ligi'nde grupta 3'e 3. Herkes 3. Ama birinciyiz. Averajla galiba. Ha, Manchester eksi 4 averaj, biz artı 4 averaj. Şimdi bakalım Süper Lig'de kaçıncıyız? Bence ikinci falanız. Üçüncüyüz, oha. Demiştim yani. Adana Demirspor'a yenilirsen, şeye berabere kalırsan olacağı bu. Yani birkaç maç oynayacağım Süper Lig'de de. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız zaten şimdi. Maç öncesi konferansını yapmayacağım. Bir sonraki videoda yorumlarınıza göre yaparım isterseniz. Yorum atarım. Yani yorum atın, söyleyeyim. Ve ben size Fortnite videosunda demiştim yorum atın nasıl oynuyorum, atmamışsınız. Üzüldüm bakın. Bu videoda Fortnite'daki gibi ses patlaması yaşamayacaksınız. Çünkü bir anda kamerayı böyle pıt diye atlamayacağım. Bir anda diye zıplamayacağım. Aa, kaleci yaptı bize. Oh, kurtardık. Ah. Ah. Tuttum. Ah, Ederson. Son anda Ederson. Vur. Kuf, Ederson. Yapıştır. Oy. Uf. Oy, hepsini kurtarmaya başladık. Ah. Vay, Ederson. Son. Uy. Tamam. Sporting Lisbon'un da santraforu iyiymiş arkadaşlar.
You know, when the draw for the group stage was made, I think most fans had their eye on this match.
İyi oynuyormuş ha, değil mi?
Two of the very best in Europe, and it has pride of place on the... And welcome to Lisbon, the Portuguese capital. We're here at the home of I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
Sesi açmamı ister misiniz?
And we've got Champions League group stage action to look forward to. It's Sporting versus the Bears.
Arkadaşlar iki videodur belim gözüküyor olabilir. Sıkıntı yok ama.
Under the floodlights. Let's hope
Sizin için sıkıntı yoksa benim için de sıkıntı yok. Bunu da yorumlara yazabilirsiniz.
And this Champions League group stage contest commences. Promising sequence. Aimed towards Mbappe.
Oy.
Very much run of the mill as saves go. Really good challenge.
Mbappe. Gördü orada Bellingham ama Bellingham.
With authority.
Çok iyi vurdu ama dışarıda. Arkadaşlar bir önceki sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Bu sezonun başında da Süper Kupayı kazandım bu takımla. Galatasaray Rebuild yapıyorum.
Well, having a look at the table, and this is what we enjoy about the Champions League group stage. It can be so very tight, Stuart.
Arkadaşlar bu arada 15. dakikada keseceğim yayını.
Yeah, it's been so competitive, hasn't it?
Çünkü ne bileyim ikinci partını atarım diye.
Today should give us a good indication who will be going through, though. But it's going to be close, you have to say that.
15-15 yapacağım öyle.
Marcus Edwards. Good tackle taken away.
Mesela bu video bitince ikinci partını atacağım hemen.
And teammates around him.
Hemen değil de bir yarım saat sonra falan atarım. Çünkü Fortnite güncelleme yapıyor. Herhalde yeni eventle ilgili bir güncelleme.
Not a good pass.
Biliyorsunuz ki sezonu bitiyor. DC sezonu, süper kahraman sezonu bitiyor.
Rodrigo.
Rodrigo'yu da 82'den aldım.
Promising looking attack from the Bears.
88 yaptım.
Takes the shot. Simple for the keeper.
Çok iyi vurdu.
Well, that's really strong play to keep hold of the ball.
Ha, bu maç Şampiyonlar Ligi finalinde Napoli'ye 3 attı.
Oh, but they've lost it now.
Yo, 4 attı. 4-0 yendik.
An exciting talent who has everything a forward needs to be successful.
Yo, 4-1 yenmiştik. Evet.
Stuart, what are you expecting to see from Mbappe?
1-0 öne geçtiler. Sonra ben attım Mbappe ile 2-3 tane.
Well, Derek, his outstanding attribute is his pace, not just over the first few yards, over longer distances as well.
Sonra Nico Williams attı sonda.
And that makes him so difficult to play against. Defenders are unsure whether to get tight or drop off. A dynamic player.
Bu arada siz yani videoyu açmadan önce ben oynamıştım.
Extremely sloppy in possession.
Dün Reece James'i transfer etmiştim. Oradan sonrası direkt. Çünkü bizim sol bek yani düşmeye başlamıştı.
The pass could do damage. Well, goal kick, just as it was looking promising.
Yaşlanmıştı. 33 yo 32 yaşında mı neydi?
There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
O civarlarda. Ben de gittim 22 mi 23 mi ne Rice yaşındaki Reece James'i aldım.
Well, what a bargain this is. He'll bring so much quality to this club, and he's a great character as well.
Bence iyi yaptım. 88'lik overall da var. Güzel de oynuyor.
And he did well to cut it out. Now options are plenty.
Bellingham. Jude Bellingham. Bir önceki sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımız sezon Şampiyonlar Ligi'nde 18 asist yapmıştı.
And Bellingham.
Asist kralıydı.
Can he find someone at the far post? Oh, a Comes to nothing in the end. Really should have made more of that.
Ve arkadaşlar en verimli oyuncum Bellingham'dı. Geçen sezon. Çok fazla asist yap. Süper Lig'e birleştirirsek
High pressing at its best.
bayağı aşırı fazla şey oluyor.
Ugarte. Strong but fair tackle.
Asisti 26 mı ne, 28 mi ne, o civarlarda bir şey oluyor.
Mbappe. Can he finish? Using his body to good effect.
Nico Williams o değilmiş.
Gets it away once more.
Osimhen attı.
It's a pure
Victor Osimhen.
to catch it perfectly.
Osimhen gerçekte de atıyor, oyunda da atıyor. 5 yıldızlı Galatasaray logosu oluşturdum.
Replay, and you can see why the manager is fuming. It's just really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area.
Oo, o falsoya bak be.
And at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
Osimhen. Immobile'yi alacaktım da oyun da çok yaşlı.
So Sporting get the ball rolling again.
Hani gerçek yaşından bir yaş büyük.
And the onus is on them to erase the damage done by that concession.
FIFA 23'ten oynuyorum. 4 sezon oldu.
Now potential danger.
Yani.
Could it be?
Osimhen!
Two quick goals.
2-0 yaptı.
Will it turn out to be the two-punch knockout?
İşte bu. İşte bu. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
So underway once more, 2-0 the lead here.
Arkadaşlar ben gerçekten futbolcuyum bu arada. Göztepe'de oynuyorum.
And the referee is quite rightly letting it go.
Oo, Füzse çıkardığı pasa bak. Ya Nico Williams koşmuyor ya.
Well, the Bears have certainly seen more of the ball, as those stats will tell us, and they've made good use of it.
Önceki sezon Wonderkid'ti.
They really have played some good attacking football, and they look like scoring more.
Applying vigorous pressure.
Baksana çalım atamıyor. Yoruldu herhalde. Yo. Orta da yorgun. Oh bak. Şimdi bak. Orada bomboş Nico Williams akar oradan çok iyi.
And space to exploit maybe.
İzle, adam yaklaşsın. Gel.
And a fine cross.
Osimhen!
Well.
Hat-trick yapmaya yaklaştı. Aha, penaltı mı?
Play was allowed to carry on, but now that it's come to a halt, a caution.
Aa, değilmiş. Verse ulan ah be.
And over it comes. A chance then for the respective managers to address their charges.
İlk yarı bitti 2-0, evet. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarında başlar, 4 dakikamız kalmış.
It is half-time here.
Bir maç bir maç gidebiliriz. Hatta 20 değil. 20 dakika mı yapsam ya?
The ball rolling again. The first half struggles of Sporting were there for all to see.
20 dakika yapayım ya. 20 dakika 20 dakika okey bence.
Can they make a better fist of it in this half?
Bu video özel 20 dakika olsun. Çünkü maç yapmadık. Bu videoda birazcık kadro madro gösterdim. Onu yaptım, bunu yaptım.
And the Bears moving the ball forward. What can they do from here?
Benim normalde maçlarım 8 dakika sürüyordu. Bunu arkadaşım geldiğinde başka şekilde mi ayarladım acaba? Osimhen elektrik yaptı bu arada ben konuşurken.
O Sporting Lisbon taraftarlar çıldırdı.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal, and his movement's so clever.
Bu arada arkadaşlar isterseniz bir sezonluk Fenerbahçe Rebuild videosu çekebilirim.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head: smash it as hard as possible. What a good goal.
Well, it's been all theirs so far, and you sense there could be further punishment dished out. Well, the fans really want him to shoot, and a routine catch for the Brazilian.
Aferin Ederson. Aha. Koş.
Doesn't want to lose his cool here.
Aha. Hayır.
Oh, he's given it away inexplicably.
Oo, Ederson bravo.
Well, the keeper reacted magnificently.
Çok iyi kurtardı.
And over comes the corner. Well, dealt with that ball comfortably.
Orada.
Vinagre.
O çok iyi.
Well, he stopped them in their tracks.
Theo Hernandez. Aktı gidiyor. Bomboş gördü orayı. Orada Mbappe.
Well, that's a pass of high quality.
Mbappe. Oğlum oyunun en klas santraforu.
Excellent diving stop.
Atamadı. Osimhen attı, sen atamadın. Osimhen 90 rating bile değil, 89. Sen 96'sın Mbappe. At artık şunları ya. At oğlum. Önceki sezon sen gol kralı oldun. Osimhen senin 2 gol gerinde diye artistlik yapma.
Trying to pick out a teammate.
Osimhen çeviriyor yani.
Well, it looked so promising, but a goal kick the outcome.
Sana hat-trick yaptı bu maçta. Mbappe de finalde yapmıştı.
And the play stopped, they will make the change now.
Nico Williams'a da Rodrigo'yla kanattan bir açılış yapmak istiyorum.
30 minutes to go now. Really good challenge.
Mesela Reece James şöyle ver pasını oradan. Rodrigo attı.
Decent position.
Rodrigo mükemmel çalım. Döndü.
Can he find the net?
Vurdu ah be.
Putting his body on the line.
Oh. Sağ Sporting Lisbon oyuncusu.
Will it be?
Uy, Rodrigo attı köşeye.
And I tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
4-0 aldı yalnız. Arkadaşlar maçı isterseniz geçeyim. Yani sonuna geç diyebiliriz. Bir maç daha atalım, kapatacağım. Evet. Bu yayını kapatıp anam sime geçmişiz ya.
A lopsided contest, 4-0. Good visualization and
Katıl diyelim sonra tekrar. Hah, şuradan. Yanlış bastık. Tam şuradan da. Şimdi ilk 15 dakikamız bitti. 5 dakika kaldı. 5 dakikada da bir maçın ilk yarısını oynarız. O maçı simüle edelim hızlıca. Maçın ilk yarısı bitince vedalaşırız artık. United maçına gidelim mi? United maçına gidelim. Gidelim hadi.
Sivasspor'u yeneriz. İşte bu. 3-0. Olsun. Fenerbahçe maçı 3-0 rahat. Sporting Lisbon'u alırız. Alırız. Hayır. 3-1 ne demek? Çok pis ezdiler bizi. Manchester United maçına gidelim. Hadi hızlı simüle eder misin? Bir dakikadır simüle etmeni bekliyoruz oyun. Hadi. Başakşehir 2-1 mağlubiyet, bu ne? Takım. Video çekiyoruz diye mi bozdu bu oyun, Allah Allah. Oradan papazyan gibi oldum. Takım full. Vallahi saçma sapan işler yapıyor ya oyun. Kendi başına buyurun şeyler. Hadi oynayalım. O Immobile'yi almış bir şey Manchester United. Vay çakal Yuslar. Livakovic var lan kalerinde. Livakovic almışlar Fener'den. Arkadaşlar Fenerbahçe üzülsün. Ve Livakovic satılmış. Mbappe antrenmanı. O ne biçim şut oğlum? Mbappe. Mbappe çok kötü oynuyor ya. Niye aldım ki Mbappe'yi, satalım. Şakaydı.
Well, here's the equation. A win in this game and a favourable result.
Küçük bir şaka. Küçük bir şaka.
The floodlights are shining down on the players here at Old Trafford in Manchester.
Arkadaşlar videoyu izlerken
My name is Derek Ray. Sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
1080p'de izlerseniz sevinirim. Neden sevinirim? Işık geliyor.
And we've got UEFA Champions League group stage action to bring you tonight.
Görüntü kalitesi düşüyor o yüzden.
It's Manchester United versus the Bears.
Bir de yeşil ekran ya, daha kötü görürsünüz.
Well, they're in a great position at the moment, Derek. No wonder these travelling fans are making so much noise.
O yüzden yükseltmenizi tavsiye ederim.
Another goal here.
Fortnite videosunda da öyle diyecektim.
Doing what he's paid to do. It'll be a corner.
Mbappe. Formalarımızı nasıl ben tasarladım.
Who can they pick out?
Uf.
And a goal!
Kim attı?
For starters, they take an early lead.
Bellingham galiba. Yo, Eder Militao atmış. Manchester United'a ben oyuncu satmıştım.
So United restart the game.
Herhalde benim sattığım oyuncu yedeğe gitti.
Disappointed to have conceded. Can they come up with an equaliser?
Baksana.
Ciro Immobile.
O Immobile gidiyor. Baskıla.
Lorenzo Pellegrini with it.
Baskıla oğlum. Oo, çok iyi. Nico Williams. Ak kanattan çok iyi. Çok iyi. Oy! Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams. Ah.
For the Champions League draw.
Uy dediğim bir gün yaşamıyor ya.
Straight away. What a riveting game this promises to be.
Well, you're absolutely right, Derek. This should be a great game.
Baskıla oğlum.
I'd expect both these teams to go deep into the competition.
Ah be.
This is the Champions League at its best. Let's hope we're not disappointed.
Pellegrini Theo Hernandez'i kovalıyor ama yetişemez.
Around him.
Ver oradan Nico Williams. Ak. O ne oğlum?
Into the centre. Attending to his defensive chores.
Rodrigo ne yapıyorsun? Dayı ya. Oo, baskıla baskıla baskıla.
Pellegrini.
İyi top çeviriyor bunlar.
Lorenzo Pellegrini with it. Giving the ball to the opposition.
Arkadaşlar son 4 dakikamız gibi bir şey kaldı galiba. Osimhen atıyordu ya.
Absolutely right. That's a top-class save.
Çok az dakikamız kaldı.
Just look how he reacts.
Not quite spot on with that one.
Oo. Arkadaşlar 3. golü atayım, bitirelim videoyu.
Can he open the door to a potential goal?
Oha. Vur. Baskıla.
Being pressed and pressed high.
Güzel.
Good work to win the ball back high up the pitch.
Çek. Oğlum çek artık. Düzgün oynayın ya. Takım.
Shaw.
Mbappe düzgün oynasana oğlum.
It's looking promising.
Oha. Oynadı işte. Mbappe düzgün oynayınca bunlar oluyor. Bunlar oluyor. Bravo oğlum.
Things look good for them now.
Kral. Oh, na.
Well, let's take another look.
Arkadaşlar video bitince büyük bir düşüş yaşayacaksınız. Bir metreden aşağı düşeceksiniz. Kapatmak için telefonu aşağı atmam gerekiyor.
2-0 advantage here.
Sonunu izleyin derim o yüzden. Monkey jumping yaşarsınız. Çok iyi.
He's taken on his opponent here.
Çok iyi. Oo, Nico Williams oradan. Bitirelim şu videoyu.
And the Bears finding space on the flank.
Osimhen! Osimhen!
Off the post and Well, the keeper can breathe a big sigh of relief.
Şansa bak ya. Çok iyi çıkmıştık ya.
That was so unlucky. How close was that?
Sıkıla oğlum.
Well, how did that not go in? It was a great effort, you have to say.
And support available.
Osimhen.
Osimhen.
Oh, good save.
Oğlum ölmüyor. Ölmüyor diyorum. Gol olmuyor. Çok zorlanıyorum ya.
The delivery. So a goal kick is what's coming up here.
Der Militao. Şimdi masa devrilecek. Baskıla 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 Allah. Bizim takım hiç baskılayamıyor ya.
Domenico Berardi.
Aferin.
Well
Williams. Çalınma gel.
Bears moving the ball
Bırak oradan oğlum ya. Bomboş ara ya. Adamlar atağa çıkıyor. Baskı aferin o.
Pellegrini.
Pellegrini'yi kestik.
Well, space to attack here for the Bears. Well, nothing comes of it.
Oğlum ya.
Well, United have certainly controlled the ball, as you can see, but they've shown a
Şu an Fener gibi oynuyor.
One or two of their more talented.
Aa, çok kötü düşüyor ya.
Stuart, big chance here.
Aha Osim, Osim. Oh, ne bize mi verdi? Oh, o yapmış, o yapmış, o yapmış. Atarım ben bunu Mbappe. Mbappe.
Maybe so.
Geldi.
He's got a bit lucky there. I think he stopped a clear goal
Oh!
And there goes the Well, a bright and performance so
Direkt. Arkadaşlar, şunla ne güzel vurmuştum ya.
Take, Stuart.
Well, they're doing what they can here.
Neyse.
And this Champions League
Bitti. Hadi monkey jumping.